Koşullu önermesinin karşıtı aşağıdakilerden hangisidir? Peki karşıtı ne demek? Karşıtı şu demek. Mesela P ise Q olsun. Bunun karşıtı ne demek biliyor musunuz? Aslında yer değişti demek. Yani Q ise P demek. O zaman bunun karşıtı nedir? P ise P ve Q'nun değilinin değil. Peki bunu şıklarda bulabilir misin? Bulamazsın. Öncelikle çünkü şunu dağıtmamız gerekiyor. Bunu dağıtırsak yani şöyle P ve Q'nun değilinin değili. Bu nedir? P'nin değili ve Q şeklindedir. Peki bu neye denktir? Bakın P ise Q nedir? Birincinin değili veya ikinci. Bakın aynısı. O zaman bu ne demek? Bu da P ise Q demek. O zaman bizim denkliğimiz ne oldu? P ise P ise Q oldu. Yani Adana oldu.